Merhaba gençler, kaldığımız yerden devam edelim. E, bugünkü konumuz limit hız. E, aslında e, hava direnç kuvveti ile devamı olan bir konu. E, belirli bir yükseklikten serbest bırakılan bir cisme etki eden direnç kuvveti cismin ağırlığına eşit olana kadar artar. Net kuvvet ve ivme de gittikçe azalır. Şimdi buradaki ifade ve alt kısımda yazan ifadeyi de okuyalım. Direnç kuvveti cismin ağırlığına eşit olduğu andan anda net kuvvet sıfır olur ve cisim bundan sonra sabit hızlı hareket eder. Bu sabit hıza da limit hız denir. Hava direncine sahip ortamda cisimlerin ulaşabileceği en yüksek hız değeridir. Bu limit hız dediğimiz değer. Şimdi burada grafik de var, e, şekil de var. Bunlar üzerinde bir konuşalım. Şimdi ne demişti? Serbest bıraktığımız anda, yani ilk hızımız sıfır. Artık hava direncini hesaba katıyoruz. Burada serbest düşme yok. Ee, ilk hızı olan e, ilk hızı sıfır ve hava direncine maruz kalıyor. Yani günlük hayatta karşılaştığımız düşme hareketi. Şimdi burada e, mesela su damlası hareket ediyor ve ilk durumda sadece e, buna etki eden tek kuvvet ağırlığıdır. G şeklinde göstermiş. Kütle ile yerçekimi ivmesini çarpmış. E, net kuvvetimiz sadece ağırlık. Çünkü e, tam bırakılma anıdır bu. Bırakıldığı andan itibaren artık buna sürtünme kuvveti, yani harekete başladı ve sürtünme kuvveti etki edecek. Bu da hava sürtünmesi olduğu için biz bu direnç kuvveti diyorduk. Bu ne ile orantılıydı? K A çarpı V kare ile orantılıydı. Bir önceki derste söylemiştik. E, harekete zıt yönde olacak. Hareket aşağı yönde, zıt yönde bir sürtünme kuvveti var ve cismin ağırlığı var. E, net kuvvetimiz bu durumda nedir? G eksi F üssü D kadardır. Net kuvvetimiz bu şekilde. E, tabii e, buradaki artık e, net kuvvetimiz gittikçe azalmaya başladı. İkinci durumda öyle demişti. Cismin ağırlığı eşit olana kadar artacak bu direnç kuvveti gittikçe artıyor tabii ki. Önce sıfırda, e, burada belli bir değere sahip. E, bu artmaya devam etti ve cismin ağırlığına eşit olana kadar artacak bu. E, dolayısıyla gittikçe artacak. E, bu değer gittikçe arttığı için aşağıya doğru olan e, net kuvvetimiz de ne olacak? Gittikçe azalacak. Önce G kadardı, sonra G eksi F D kadar oldu. Sonra da sıfır oldu. Ne zaman sıfır olur? E, direnç kuvveti ağırlığa eşit olduğu anda. Artık net kuvvetimiz sıfır olduğu için ivmemiz de sıfır olmuş olur. Ve ne olur?
Belli bir sabit hıza ulaşır. İşte bu sabit hız dediğimiz olay da limit hız oluyor. Ve en yüksek hız değeri de budur. Bu e, hız değerinden daha yüksek bir şekilde cisimler hareket edemez. Mesela su damlası e, yağmur yağdığı zaman e, bu en yüksek bu kadar hıza sahip olur. E, eğer e, su damlası sürekli ivmeli hareket etseydi e, yeryüzüne bu şekilde e, çok hızlı bir e, şekilde büyük bir ivmeyle çarpardı ve e, yeryüzündeki yapılara da e, zarar verirdi. E, bu zarar vermesinin koşulu demek ki neymiş? E, belli bir limit hızda, sabit hızda yeryüzüne ulaşmasıymış. Peki e, bu değer e, eşitlendi. Eşitlendiği anda ne olur? Onu yan tarafta göstermişiz. K A lim ve limitin karesi, limit hız diyorduk buna. Eşittir M G ise limit hız neye bağlı olur? Kök içerisinde M G bölü K A'ya bağlı olur. Yani kütle arttıkça artıyormuş limit hızımız. Kesit alanı arttıkça artıyormuş. Yine K değeri arttıkça art, e, pardon kesit alanı arttıkça azalıyormuş. E, bunları görmüş olduk. Yani M ile G artarsa artar, K ile A artarsa limit e, hız değerimiz azalır. Şimdi grafik üzerinden de görelim. Önce ne oldu? Bu arkadaş bir hız, e, ilk hızı yoktu. E, T bir anında şurası T bir anını düşünün. Şurası olsun. E, T, T iki anında şurası olsun. Yani eşit olduğu anda. E, ağırlığın net kuvvetin sıfır olduğu an. E, T bir anında belli bir hız değerine sahip. V hız değerine sahip. Ve burada da e, azalan oranda bir artış var. Yani aslında hız değeri artıyor ama azalan oranda artıyor. Bu o grafiği gösteriyor. Çünkü ivme değerim de azalmış oluyor. E, ivme değerin sıfır oldu. Artık e, T iki anında ne oldu? Sabit bir hıza ulaşmış olduk. O yüzden grafiğimiz bu şekilde azalan oranda artış ve belli bir orandan sonra da sabit hızlı hareketi gösteriyor. Evet, limit hıza günlük hayattan bazı örnekler var. Yağmur, yağmur damlalarının canımızı acıtmasını engellemesi. E, dediğimiz gibi belli sabit hızla yeryüzüne düşecek. Küçük dolu tanelerinin hayatımızı tehlikeye sokmasını engeller. Mesela araçlara e, çarptığı zaman aracı e, çok büyük ivmeyle çarparsa e, çok büyük e, zararlar verebilir. Uçaktan paraşütle atlama imkanımızı sağlar. Direnç kuvvetinden dolayı bunu daha önce anlatmıştık. Bunlar olumlu kısımları. Peki olumsuz kısmı nedir? Araba, tren, uçak gibi araçlarda hava direncinin artması yakıt tüketimini de arttırır. Bu yüzden dolayı, bundan dolayı yani e, ne yapıyoruz? E, işte hava direncini aza indirecek şekilde e, artık böyle dikdörtgen gibi e, araçlar yapmıyoruz tabii ki. E, ne yapıyoruz? İşte şöyle hava direncini artık daha da azaltacak şekilde araçları e, üretiyoruz. Bu şekilde gösterebiliriz. E, bir örneğimiz var bu konuyla ilgili son e, kısımda. Aynı ortamda bulunan kesit alanı A olan K ve kesit alanı iki A olan L e, konilerinin kütleleri eşitmiş. Koniler limit hıza ulaşabilecekleri aynı yükseklikten serbest bırakıldıklarına göre hangi koni yere daha erken düşer? Şimdi biz e, F D'nin yani direnç kuvvetinin K A ve kareye bağlı olduğunu demiştik. E, burada şimdi kütleleri aynıymış. E, burada farklı olan nedir? Kesit alanları. Kesit alanları farklı. E, kesit alanı fazla olana ne yapacak? Daha çok direnç kuvveti etki edecek. Dolayısıyla daha fazla direnç kuvvetine e, maruz kaldığı için e, bu ne yapacak? Yavaş yavaş hareket edecek. Diğeri ise daha hızlı bir şekilde hareket edecek. Dolayısıyla daha erken düşecek bu. Bu ise daha geç düşecek. Buradaki mantığımız e, bu şekilde e, karşımıza gelir. E, evet, bu, bu konuyu bu şekilde tamamladık gençler. E, bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.